Evet arkadaşlar, bugün sizinle yine eleştiri yapacağız. <clears throat> Şimdi şortun yüzde doksan dokuzu öncelikle neymiş? İsrail Türkiye Türkiye'ye savaş açacakmış İran'dan sonra. Diyorlar ki biz daha Roblox'un incini çıkaramadık. Oğlum, Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu eminim ki Roblox'u V P N'den oynuyor. Aynı benim gibi. Yani <laughs> ellerine bir de biz boşuna mı P U B G oynadık diyorlar. Ellerine silah versek altlarına sıçacaklar. Tabii ki. Böyle yaparak insanları böyle hem endişelendirmeye hem de cesaretlendirmeye çalışıyorlar. Oğlum sen asker misin, savaşacaksın ya? Sen asker misin, savaşacaksın? Yani şortun saçmalığı artık yeter yani. Yeter, şort o kadar saçma şeylerle dolu ki. Yani bomboş. Bir de diyorlar bana abone olun, ben size abone vereceğim. Ya he he, net vereceksin eminim. Hatta o kadar çok abone oldum ki artık abonem yüz tane abonem oldu. O kadar. Sen bana yüz abone vereceksin anasını. Yani bana o kadar çok abone verecek ki. Anasını. <laughs> Yani o kadar saçma. Short aç artık saçmalıklarla dolu anasını satayım. Short'a giriyorsun var ya, iki saniyede çıkasım geliyor. Çünkü her şey çok saçma. Anasını.
Yani short o kadar çok saçmalıklarla dolu ki artık short'a bakamıyorum. O kadar saçma. Mesela geliyorum. Neden ağlıyorsun Pepe Petrik? Allah. Anca neden ağlıyorsun Pepe Petrik? Ben sizin çıkaracağınız aklıma tüküreyim ya. Yani beni abone olun, yorum yapın, ben size abone olacağım. <laughs> Yani böyle şeylere güvenmeyin. Yani güvenmeyin kardeşim. Yani böyle şeylere güvenmeyin. Kendinizi enayi olarak göstermeyin kardeşim. Yani siz şimdi enayi değilsiniz. Orası kesin. Ama neden kendinizi enayi gibi gösterip onlara abone oluyorsunuz ki? Yani o bir tek enayi işi. Neden yani anlamıyorum. Yani bir tek enayiler yapar onları. Mesela güvenebileceğiniz biri olsa tamam, güvenebilirsiniz. Tamam yani mesela onun yerine onlara abone olmak yerine gidip şey yapabilirsiniz. Yani gidip kuzeninize abone olup mesela bana abone olur musun diyebilirsiniz. Sonuçta sizin kuzeniniz yani. Ama kuzeniniz olmayan kimseye de öyle bahanelerle abone olmayın yani. Enayi değilsiniz ama kendinizi enayi gibi gösteriyorsunuz. Ve bunu bir tek yani siz dediğimize bakmayın. Yani bir sürü kişi böyle yapıyor. Ben sizi kastetmiyorum. Yani yapanları kastediyorum. Yapmayanlara tabii ki sıkıntım yok.
Yani yapmayanlarla sıkıntım yok. Yapmayanlar enayi değil ki. Ve sizin böyle enayilik yapmanızda onlar para kazanıyor. Ve az bir şey değil, bin T L falan kazananlar var. Yani kendinizi enayi yerine koymayın. Yani neden enayi yerine koyuyorsunuz kardeşim? Ben biliyorum siz hiç enayi değilsiniz ki. Siz bir tek böyle şeylerle enayi oluyorsunuz işte. Neymiş, çok abone ihtiyacı varmış falan filan, kanalı büyümüyormuş. Yani siz enayi misiniz, kanalı büyümüyor diye ona abone oluyorsunuz? Anca enayiler ona öyle abone olur. Yani İnsan olacaksın, abone olmayacaksın onlara. Onlar prim kazanarak daha çok yükseliyor. Böylece daha çok daha çok enayi insanların karşısına çıkıyor ve enayi, enayi insanların karşısına çıktıkça onlar da onlar daha çok prim kasıyorlar. O yüzden prim çok önemli. Doğru kişilere prim verin. Yani prim gayet önemli. Primi vermeden önce düşünün. Mesela arkadaşınıza prim verin. Güzel video yapanlara da prim verin. Yani mesela sizin için uğraşan benim gibi, ben mesela sizin için uğraşıyorum. Ama bana prim vermiyorsunuz işte. Onlara prim vereceğinize gelin bana verin priminizi. Öyle daha mantıklı olur sonuçta bu oyunları ben oynuyorum. Arkasına ben koymuyorum ki. Sonuçta ben sizin için emek veriyorum ancak siz bana hiç abone olmuyorsunuz. Mesela sürekli öyle oluyor.
Mesela ben bu oyunu daha bugün oynadım. Bunda bu kadar uğraşmam sizin bu videoyu izlemeniz için, izlemeniz için ben sizin için o kadar bu oyunu iyi oynamaya çabaladım falan filan işte. Boşuna mı P U B G oynadım? Karşıma çıkınca gülüyorum ya. sekiz yaşındaki çocuklar diyorlar ki boşuna mı P U B G oynadık? Lan P U B G daha onların yaşına göre değil lan. Boşuna mı P U B G oynadık? Boşuna mı P U B G? Aynen kanka, senin P U B G o gerçek askerleri öldürebilecek. Aynen kanka. <laughs> Yani ülkenin yüzde doksanı enayi yani. Enayi. Kısacası enayi. Yani her boka inanıyorlar. İnanmadıkları şey kalmadı. Mesela desem siz bu, siz bu videoya abone olun. Siz bu kanala abone olun. Abone olanlara ben de abone olacağım desem. Mesela bu video milletin önüne çıksa ki çıkmıyor. Çıkarsa yemin ederim ki bir günde bir milyon takipçi kazanırım. Net, net abi, net, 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 net. Net abi bak, eminim yüzde yüz. Yüzde yüz abi. Bir milyon takipçi az bir şey değil ki. Bir milyon. E, tabii ki bu video sizin karşınıza çıkıyor, abone oldunuz. Sonra ben size bunu anlattıktan sonra pişman ol-, oldunuz. Pişman olduktan sonra gidip aboneliğinizi de çekmiyorsunuz. Mesela bu çok acındırıyor insanları size. Sırf abone kazanmak için bana abone olun, ben size abone olurum falan filan, yorum yapan on abone, abone olana yirmi abone. Daha insanlık ne onu bilmiyorlar.
Ve kanalda hiçbir şey paylaşmıyor. Yani bir tek CapCut'a giriyorlar, bir şey bir şeyine koyuyorlar ve bir milyon abone oluyorlar. Ancak ben sizin için o kadar emek veriyorum. Kanalımdaki uzun videolar, hele onlar çok emek istiyor. Hatta sizin için bir saat ben Dead Rails oynadım. Ancak daha yirmi görüntülenme bile almadı. Yani şimdi sıkıntı bende mi? Hayır, ben sizin için çalışıyorum. Sıkıntı sizde tabii ki. Yani bu benim sıkıntım değil ki. Yani ülkenin yüzde doksan dokuzu enayi. Ülke enayi kaynıyor anasını satayım. Gerçek silahı versek ağlayacaklar, altlarına sıçacaklar. Diyorlar fiş başını mı? Gittik P U B G oynadık. Allah Allah. Biz başına mı P U B G oynadık? O videoları bir ömür geçse unutmam bu arada. Bir kere İsrail bize savaş da açamaz. Güçleri yetmez. Yani güçleri yetemez ki. Sonuçta bizim çelik kubbemiz var. Bizim çelik kubbe, kubbemiz onları onların anasını siker yani. Neymiş, biz boşuna mı P U B G oynadıkmış? Lan daha silah görse ağlayacak. Bırak eline vermeyi, görse ağlayacak. Görse görse. Hani görse ağlayacak. Anasını satayım.
Bakın ben Van'da yaşıyorum. Van'da yaşamak gayet de güzel. Hatta Van'ın yüzüncü yıl kampüsünden de mis gibi gözüküyor İsrail'in attığı füzeler. Ancak İran savaşmaya devam ediyor. Çünkü güçlü değiller. Ve NATO Birliği'nden atılırlarsa onlar, hani onlar diye bir şey kalmaz zaten. NATO Birliği'nden atılırlarsa. NATO Birliği'nde olan ülkelere öyle kolay kolay savaş açılamaz. Önce diplomatik bir konuşma olur falan filan. Ondan sonra diplomatik konuşma olmadan bunu yapamazlar. Yani ama NATO Birliği'nde değilse şak bir füzeyle direkt savaş başladı anasını satayım. Yani dediğim gibi ülke enayi kaynıyor anasını satayım ya. Keşke öyle olmasa ama. Yani ülke harbiden öyle. Bir de bir tek o değil. Ülke bir tek ülkede bir tek onlar yok tabii ki. Enayisi, orospu çocuğu, piçi falan filan. Kendinizi acındırıyorsunuz. Kendinizi acındırmayın. Bir dik duruşunuz, adam gibi bir adam gibi adam gibi bir kendi modanız olsun. Yani adam gibi mesela adam gibi bir duruşunuz olsun ya. Başkasının takınacağı, siz takınmayacaksınız. Adamlar sizden takınacak. Siz takınmayacaksınız. Takınması gereken başka kişiler olacak. Dik bir duruşunuz olsun. Hadi dik olmuyorsa da duruşunuz, endamınız olsun olsun. Ya. Yani Yani bir dik duruşunuz, endamınız olsun anasını. Yani adam gibi yaşamayı öğrenin. Hayatınızın tadını çıkarın. Sadece bir defa bu dünyaya geleceksiniz. Tadını çıkarın kardeşim. Abone sayınız yükselmiyor diye kendinizi öldürecek misiniz? Tadını çıkarın. Yani önemli olan hayatı yaşayabilmek. Yaşayabilmek gibi yaşayabilirsen adam olursun. Yani mesela diyorlar ki biz daha Roblox'un inciri çıkaramadık. Roblox'un inciri çıkaramadık ne oğlum? Zaten ülkenin yüzde doksan dokuzu sırf abone alsın diye, yani ülkede V P N'le Roblox'a girenlerin yüzde doksan dokuzu Brookhaven gibi bebek oyunlara giriyor ve orada dizi falan yapıyor. Başka hiçbir bok yapmıyor. Yani şimdi burada sıkıntı bende mi anasını? O, onlar kendilerini ezdiriyor. Eminim ki bu videoyu izleyenlerden birkaçı kendini ezdirmiyordur ama ya eminim arada ezdirenler de vardır kardeşim ya. Yani bu videoyu örnek alın birazcık. Adam gibi yaşamayı öğrenin. Canım sıkıldı yemin ederim ki. Ülkenin halini düşününce canım sıkılıyor ya. Tamam ülke güzel ülke, güçlü ülke ama Yani birazcık yani ülke güzel, gücü güzel, gücü var. Tek ülkede tek sıkıntı vatandaşları çok kötü. Vatandaşları yaşayamıyor. <clears throat> Yani birazdan zaten videoyu da kapatacağım. Yani böyle siz abone olun, ben, ben size abone vereceğim falan falan filanlara inanmayın kardeşim, inanmayın. Zaten inanınca da hiçbir şey olmuyor. Gerçekten hiçbir şey olmuyor. İnanmayın, ben inanmadım da siz de inanmayın anasını satayım. Yani inanmayın kardeşim, vermeyecekler. Belli. Yani biri size vereceğim diyorsa götünden uydurduğu hele apaçık belli. Götünden uyduruyor hepsi. Hepsinde ayrı bir orospuluk var. Yani hepsi ayrı bir orospu çocuğu. Ben diyeyim kardeşim. İnanmayın. İnanmayın kardeşim, kendinizi enayi yerine koymayın. Yani biraz bir düşünün, biraz bir adam akıllı. Adam akıllı. Düşünmeden yaşanmaz arkadaş. Düşüneceksiniz. Ben şunu yapsam nasıl olur acaba? Mesela ben şunu yapsam nasıl olur? Sonuçları nasıl olabilir? Mesela onu düşünmeden yaşamayın. Yani düşünmeden zaten yaşayamazsınız. Yani düşünmeden yaşayamazsınız arkadaşlar. Yani Kardeşim düşünmeden yaşayamaz. Ancak ülke düşünmekten aciz bir ülke. Yani düşünün, acaba ben böyle yapsam nasıl olur sonucu? Sonucu kötü mü olur, iyi mi olur, yoksa beynim eriyecek gibi hissediyorum yeminle ya. Ülkenin halini düşününce başım ağrıyor kardeşim. Yani bir tek bu ülke değil, YouTube Türkiye dışında bir sürü ülke böyle. Ve YouTube ve YouTube Türkiye dışından geliyor bütün böyle fikirler. Mesela abone dağıtacağım derseniz. Mesela diyorlar ki hangi, hangi videolar daha çok izlenir, keşfete düşer. Kardeşim sen böyle videolarda izledin, tamam tamam ona göre video da çekti. Ancak sen on beş abonenin altındaysan hangi videoyu çeksen keşfete düşmez. Yani anasını satayım. Düşmüyor keşfete. Yani sen on aboneden, hatta ne on abonesi, iki yüz, hadi üç yüz abone olmaya çalışan, hadi iki yüz elli diyelim. iki yüz elli aboneysen keşfete anca, anca düşer senin çektiğin videolar. Ben bilmiyorsa net düşenleri vardır yani. Çektiğin her video yapılır ama harbiden enayi olmayın kardeşim ya. Harbiden enayi olmayın. Kendinizi ezdirmek kötü bir şey. Kardeşim hadi görüşürüz, bay bay.